Türkiye Ligi'nin bitmesine bir hafta var ve şampiyonlukta iddialı Galatasaray ile Eskişehirspor iki çetin rakip önünde. Galatasaray Mersin'de Mersin İdman Yurdu ile karşılaşırken Eskişehir'de kendi sahasında Altınordu ile oynayacak. Galatasaray Mersin İdman Yurdu maçından önce iki takım kaptanı el sıkışmak üzere ve maçta el sıkıştı, çiçekler teate edildi ve maç başlamak üzere. Hakem triosu Cezmi Başar, Yılgör Öktem ve Yılmaz Önel. Galatasaray Nihat Ali Ergün, Muzaffer Talat Turan, Mehmet Ayhan Gökmen Metin Uğur tertibinde. Bunun karşısındaki Mersin İdman Yurdu ise Fikret Halim Cihat, Alp Refik Kadri, Ali Ayhan, Tarık Osman Muharrem şeklinde. Mersin İdman Yurtlular Galatasaray karşısında mütemadiyen bastırıyorlar ve dişe diş bir futbol oynuyorlar. İşte sağ taraftan bir atak daha. Eski Galatasaraylı şimdiki Mersin'i Tarık'ta top. Tarık aldı gönderdi. Bomboş vurdu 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 fakat dışarıya attı. Ayhan en iyi futbolcularından Mersin İdman Yurdu'nun karşı karşıya dışarıya attı. Ayhan şimdi Osman'dan aldı topla kayıyor. Sağ taraftan kaydı fakat kestiler kendisini. Orta çizginin üzerinde yavaş yavaş Kadri kendisine bakıyor fakat bu arada Ayhan'ın Ergün'e verdiği pasa mani olamıyor. Ergün'den Turan'a, Turan'dan sol taraftan kaymakta olan Uğur'a geldi. Uğur ceza sahasında vurdu fakat ters köşeye gitmedi top ve kaleci Fikret uzandı, rahatça topu aldı. Fikret'ten gelen top sol açık Muharrem buldu. Muharrem sol taraftan kayıyor, daha içeri girdi. Kadri yanındaydı, ayağından çekti topu aldı. Ve şimdi sol taraftan kaymakta olan Mersin İdman Yurtlu sol bek Cihat'a geldi. Cihat uzattı, santrfor Tarık alamadı. Alamayınca Galatasaraylar yine kestiler ve Gökmen'de top. Gökmen orta çizgiyi 1-2 metre kadar geçti. Sol açık Muharrem'in önünden bastı topu çekti ve hemen yanındaki Ergün'ü gördü. Ergün ileriye doğru uzattı topu. Metin'le yine kendisine gelen topu aldı. Ortaladı fakat top Metin'e gitmiyor ve Refik tarafından kesiliyor. Refik'ten Ali'ye, ondan Cihat'a ve böylece Mersin İdman Yurtlular bu Galatasaray atağını da böylece savuşturmuş oluyorlar. Top kaleci Fikret'te. Yerde kendisine bir degajman sağladı topu yerde yuvarlayarak. Ondan sonra eline aldı. Uzunca bir degajman ve top orta çizgide Tarık'ta. Tarık'tan Turan'a, Turan'dan Mehmet'e, Mehmet çekti klas bir şekilde. Çizgiyi geçtikten sonra ortaladı ve doğru Turan'a. Turan sol taraftan kaymakta olan Gökmen'i gördü. Fakat Gökmen'in başarılı olmadı hareketi. Ona rağmen Refik vurdu topu korner. Korner atışı yapıldı ve top ceza sahasının dışına çıkarılırken sert bir Galatasaray şutu ve top out. Out atışını sağ bek Halim kullanıyor. İleriye doğru uzattı topu. Şimdi Mersin İdman Yurtlar atak üzerine atak tazeliyorlar. Sol taraftan yine Muharrem'de top. Muharrem kaydı ceza sahasına tam geldi, ortasını yaptı fakat Nihat uzattı. Ve kendini böylece tehlikeye önledi. Buna rağmen Nihat'tan gelen topu aldı yine Mersinler. Tarık'ta vurmak üzere vurdu. Müdafilere çarpıyor. Bu arada Mersinli Ali'ye çarpıyor ve top ceza sahasına çıktıktan sonra da sert bir voleyle tam Nihat tarafından köşede çevriliyor. Ve son atağı yapan futbolcu da Saiç Ayhan, onun topu da out'u boyluyor.
Ve ilk yarı böylece 0-0 berabere son buluyor. Şimdi top Galatasaraylılarda, ikinci yarı başladı ve Gökmen'de. Gökmen'den Ayhan'a geldi. Ayhan'dan bakalım kime gidecek derken Mersinliler hemen kaptılar topu. İleriye doğru gönderdiler. Orta yuvarlakta Osman'da. Osman gol makinesi Mersin İdman Yurdu'nun. Hemen Mehmet'in yanında pasını çekti. Ayhan'a verdi. Ayhan kesildi. Bir faul. Ceza sahasının 3 metre kadar dışında bir faul. Bu faulü Mersinliler kullanacaklar. Çift vuruşta kullandılar fakat önemli bir atakta bulunamadılar. Ve topu önce Galatasaraylılar kaptı fakat şimdi yine Mersinliler aldı ve ceza sahasının dışına çıkarttılar. Ceza sahasının bir hayli dışına geldi top şu anda. Galatasaraylılardan Ali alıyor. Uzaklaştırmak üzere orta çizgiye geldi. Attı çalımını karşısındakine ve hemen soldaki arkadaşı Uğur'u gördü. Uğur sol taraftan kayacaktı fakat Mersinler kaptılar. Ceza sahasına kadar indirdiler topu ve Ali'ye geldi. Ali çekti çalımı karşısındakine, kayıyor. Taç çizgisinin birkaç metre kadar içerisinde orta yuvarlığa doğru geldi ve yaptı pasını. Tarık'ta, Tarık sol tarafa doğru deplasman yapmış durumda. Bastı, düzeltti, Gökmen'in karşısında bir sağ bir sol yaptı. Fakat Gökmen hala topu bırakmadı. Ona rağmen Tarık kayıyor. Girdi girdi ancak başarısız bir şut ve out. Out atışı kullanıldı. Top orta sahada. Mücadele hala devam ediyor ve aynı zamanda bu Galatasaray'ın şampiyonluk mücadelesi. Top şimdi Ayhan'da, ceza sahasına dalıyor. Kaydı kaydı. Ortasını yapmak üzere fakat orta kaleyi dahi bulmadı. Out atışını kaleci Fikret hemen kullandı. Bu arada mukabil bir faul atışı da ceza sahasında kesildi Galatasaraylılar tarafından. İkinci atağa Nihat çıktı, yumrukla uzaklaştırdı. Ceza sahasının birkaç metre kadar dışarısında mütemadiyen topu dışarıya çıkarmak istiyor Galatasaraylılar. Fakat Mersin İdman Yurtlar dişe diş mücadele ediyorlar. Top şu anda ceza sahası üzerinde. Talat'ın iyice uzaklaştıramadığı topu Nihat çıktı, yumrukla kendi arkadaşlarının önüne indirdi. Hala Mersin atağa devam ediyor ve sağ tarafta bir top. Top yine Mersin İdman Yurtlar'da. Tarık aldı topu, ortasını yapmak üzere düzeltti, çekti. Yine geriye doğru aldı topu. Karşısında iki Galatasaraylı çarptırdı onlara fakat top dışarıya çıkmadı. Yine Mersinler'de. Sol taraftan Ali'de. Ali gol pozisyonda. Karşı karşıya vurdu, tam 90'dan direğe çarptı. Geri döndü, kimse dokunamıyor. Bu arada sert bir şut da %100 gol pozisyonu daha. İşte böyle yerleri dövüyor Mersinler. %100 gol pozisyonu daha dışarı çıkıyor ve bu maçta 0-0 berabere son buluyor. Artık her şey son maçta belli olacak.